Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda kalenin içindeyiz. Akşam hava kararıyor. Şu yukarıya da bir çekeyim de benim köpeği de gördünüz. Eve gideceğim sizin için. Buraya kadar çıkmış iken burayı da çekeyim. Ama ya kar yağdı, biraz dikkatli olmam lazım. Ayağım kayıyor. Hainburg ayağımızın altında. Şu anda Hainburg'u da havadan çekelim. Kara Mustafa'nın kalesinden, Tuna'dan. Ondan sonra gideceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz şu anda kaleye çıkmış bulunuyor. Kalenin içinde aha bak görüyorsunuz Hainburg şehri görünüyor. Şurada alışveriş merkezi, Tuna Nehri. Şöyle Hainburg'u da çekeyim güzelce hemen. Şöyle karşıda Markik tarafı, şurada Bad Deutsch Altenburg tarafı benim kaldığım kuyu. Şurada kalenin içi arkadaşlar. Şöyle Hainburg Kalesi'nden kendimize çekeyim de Hainburg Kalesi'nden hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Haydin selamünaleyküm diyelim. Bugünlük bu kadar. Kayseri Duran Kahya'nın günlüğü. Şu karşıda gördüğünüz taş duvarların hepsini biz örmüştük. Ha şuralar.